Herkese merhaba. REQ COİN ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken en önemli destek seviyesi 0.718 ile 0.614 destek kanalı. Şu an kanal içerisinde hareket ediyor ve benim açımdan nötr durumda. Ben bu bölgede alım yaptım. Eğer ki 0.614 altında günlük mum kapanışı yaparsa pozisyonum stopla sonuçlanır. Böyle bir durum gerçekleşirse şayet tekrar REQ'i değerlendirmem için 0.718 bölgesine bir hareket sergilemesi gerekecek veya daha aşağılarda güncel bir kanal oluşturması gerekecek. Burada alınan pozisyonun satış hedefi neresi dersiniz? Yani ben şu an emir atıp beklediğim seviye 0.895'te pozisyonun yarısını, 0.985'te de pozisyonun tamamını kapatırım. Bu da ne kadarlık bir kar anlamına geliyor? %24 ve %36'lık kar anlamına geliyor ki bana göre REQ için kolay bir hedef. Peki orta uzun vadede gelene kadar takip edeceğim seviyesi ise 0.2024, 0.2339 direnç kanalı. Ben burayı çok önemsiyorum. Buraya bir hareket ancak hangi koşul gerçekleşirse beklerim. 0.985 üzerine çıkıp burayı desteğe çevirdikten sonra ben bu hareketi beklerim. Bu da bana ne kadarlık bir kar anlamına gelir? %105 ve %135'lik karı kovalayacağım anlamına gelir. Devasa yükselişler göreceksek boğa sezonunda ya da şunun gibi bir hareket göreceksek yine 0.2339 üzerine yapacağı vites hareketiyle olacaktır. Ben bunu beklerim. Tekrar edeyim, şu an için benim açımdan nötr durumda 0.614 altında günlük kapanışı yapmadığı sürece pozitif görüntüsünü korur ve gitmesini bekleyeceğim seviyede 0.895 0.985 kanalı olmuş olacak. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.